Ben ileride bazı şeyler de görüyorum, onun için buradan artık.
Final sınavı olarak hazırladıkları yemeklerimiz burada tattık. Tabii bu o kadar yemeği bir finalde bir günde tadamayız. Yani en az beş gün gelmemiz lazım. Ee, ilk birkaç yemeği yedik, ondan sonra ağzımızın lezzeti lezzetlendi. Öbür yemekler almaz, en az bir hafta bütün yemekleri tek tek de yapmak lazım. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Müdür Necmettin hocamıza, öğretim elemanlarımıza. Üniversitemizde tıp fakültesinden sonra hem mezuniyetlerden hemen sonra iş bulan ikinci bölüm aşçılık bölümü. Hiç dışarıda kalmayan, daha mezun olmadan önce talep gelen bölümümüz aşçılık bölümü. Özellikle hocalarımıza bu konuda da teşekkür ediyoruz. Bu kaliteyi elde ettikleri için.
Evet, bugün Harran Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun bir etkinliğine katıldık. Katıldık. Aşçılık bölümü. Hakikaten birbirinden lezzetli yemekler tattık. Ara sıcaklar, zeytinyağlılar. Tabii ismine doğru bir şekilde de yapılması ayrı bir anlam katıyor ve bu bir sınav şeklinde de bu etkinlik. Burada e, bu etkinlikte emeği geçen, başta tabii e, Meslek Yüksekokulu Müdürümüz, Sayın Rektörümüz, hocalarımız ve de e, öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Hocamızın da ifade ettiği gibi özellikle son yıllarda istihdam konusunda birçok meslekte sıkıntı varken burada mezun olan öğrencilerimizin e, hiç boş kalmadan işe yerleşebilmeleri de e, bu anlamda bu meslek grubuna ne kadar ihtiyaç duyulduğunun da bir ifadesidir. E, tebrik ediyoruz. Bundan sonraki de etkinliklerde inşallah e, seksen öğrenci yerine yüz altmış öğrenci ve yüz altmış
Burada hakikaten birbirinden güzel, soğuk, sıcak, tatlı olmak üzere çeşitli yemekleri tattık. Ben geldiğimde de ifade etmiştim. Yani beş yıldızlı otel çeşitliliğinde belki daha zengin ama o beş yıldızlı otellerden çok çok daha lezzetli yemekler yapmışlar. Her şeyden önce emeği geçen bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu müdürümüze teşekkür ediyorum.
öğrencinin de yerleşebildiği e, güzel programlar gerçekleşir.
Yukarı otuz beş kırk çeşite yakın ürünümüz var. İşte zeytinyağlılardan, e, içli köfteden hem ara sıcak hem ara soğuk olarak değerlendirdik. Salatalardan, ordövürlerden, mezelerden. Yani A'dan Z'ye bütün e, soğuk mutfakta çıkabilecek ürünleri burada öğrencilerimizle beraber, diğer hoca arkadaşlarımızla beraber bizler çıkarttık. Öğlen yemeğinde e, misafirlerimize şu an sunuyoruz.
Çeşitli pilavlar, E, et yemekleri, balık yemekleri, çorbalar, makarnalar e, yapıldı. Yöresel, çok lezzetli. E, pastane ürünlerinden öğrencilerimiz çeşitli çalışmalar yaptılar. Meyveli tatlılar, hamur tatlıları, sütlü tatlılar, yaş pastalar. E, soğuk mutfaktan birçok ürün çalıştılar. E, girişte görmüşsünüzdür. E, bunların hepsini öğrenciler derste bir dönem boyunca derste öğrendiklerini final uygulaması olarak çıkarıyorlar. Hem böylece açık büfede bunun sunumunu da görmüş oluyorlar. Ve yapılan etkinlik bütün okulda da paylaşılmış oluyor. Bu şekilde.